Şu anda zaten
İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu son genelgeye istinaden genelgenin ayrıntılarını görüşmek üzere toplandık.
ben o dosyayı götürdüm.
Dernek Başkanımız Derya Çolpan genelgenin ayrıntılarıyla ilgili bilgi veriyor.
Ondan sonra dosyayı okuyacak, mecburen okuyacak, ciddi olduğunu anlatacağım. Yani bunun sonunda tutanak var, tutanağı sen de tutacaksın. Orada raporda sen de gözlemlerini yazacaksın. Çünkü herkes gözlemlerini yazacak, raporda belirtecek. Orada baktığı zaman ama bu işte tabii bir bilgisi olmadığı için nerelere bakılacak, nereler kontrol edilecek. Bunu okuyunca orada bakacak. Beslenme şeyleri tamam mı? Beslenmiş mi? Temizlik, hijyen var mı? Kafeslerin içi temiz mi? Hayvanların hastalıkları ne durumda?
Ayda bir olacak.
Ayda bir kere.
Şimdi şurada.
Ayda bir kere diye bir şey yok arkadaşlar. Bu konuda uyarayım. Çünkü genelgeyi ayrıntılarıyla hep herkesin okuması ve ezberlemesi gerekiyor. Diyor ki 7/24 veterinerlik hizmetleri, gece barınak ziyaretleri, yani sorun çıktığı her zaman biz bu ekiple belediye barınakları, sokaklar ya da işte hayvan hakkı ihlalleriyle ilgili çalışmalar yapabilmeliyiz. Suç duyurusunda bulunabilmeliyiz, tespit yapabilmeliyiz. Yani genelge ayda bir git ondan sonra yan gel yat demiyor arkadaşlar. Bu çok önemli.
Evet, evet.
Ayda bir düzenli olması açısından. Hani mutlaka ayda bir mutlaka ama diğer günlerde yapılması gereken şeyleri çok ayrıntılarıyla belirtmiş. 5199 sayılı yasanın yönetmeliğinde belediyelere verilen tüm görevlerin tanımlandığı şekilde yapılıp yapılmadığının kontrollerinin yapılması gerekiyor. Bu komisyonda o yasaya göre, o yönetmeliğe göre yapılması gereken her şey yapılıyor mu onu değerlendirecek. Komisyonun bu anlamda çok anlamlı yeri var.
Mesela şöyle, geçenki olaydaki konuyu artık böyle bir genelgeden sonra onların halletmesi lazım. Bu komisyonun halletmesi lazım. Adam bahçesinde köpek bakıyor ama 1 metre zincirle duvarın dibine bağlamış iki köpeği. Bize mesela bana ihbar geldi, ben gittim. O anda mesela ihbar geldiğinde o komisyondaki görevli arkadaşı arayacağız. Hadi hep beraber gidiyoruz. Ne var ne yok gözetleyeceğiz.
Aynen.
Orada rapor tutacağız. Barınağa mı alınacak ya da orada bir şekilde tedavisi mi olacak ya da bakabilecek kişi mi? Onun kararını vereceğiz. Bu tür şeylerde mesela işte 7/24 şeyinde veteriner de o anda gelecek bakacak. Çünkü uyuzu vardı o hayvanın. Bir de yavruları vardı. Bu konularda müdahale edeceğiz herhalde konuya, şeye, komisyonda.
Yani bizim tek kaldığımız yerler hep tek kaldık yani.
Evet.
O yüzden mecburi sistem çalışacak.
Mecburi çalışacak. Evet.
Çalışması için de çok güzel bir şey. Yalnız şimdi buradaki olaya çok dikkat etmemiz lazım.
Yani biz takip edersek çalışacak bu
Çünkü çoğu tabii ki sistemin insanları. Buradaki şeyleri, toplantıları ve artı şeyleri çok iyi kontrol etmemiz lazım. Haliyle bazı yerlerde bazı şeylerde kendilerini koruyacaklardır.
Koyacaklar. Evet.
Bizim için öncelik hayvan. Hayvanların iyiliği, sağlığı, güzelliği, gerisi teferruat. Yani sağ olsun Süleyman Soylu bu sayede bizim esas amacımızı hayvanları, yani zincirin en zayıf halkasını korumaya almış.
Çok güzel. Evet.
İnşallah bundan sonra elimiz güçlenecek, daha iyi şeyler yapacağız diye düşünüyorum yani. Bu dernekleri şuradaki kedi, buradaki köpek gibi algılarla zayıflatıldı.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Şimdi bundan sonra bunu sistem yapacak. Zaten hep öyle olması gerekiyordu.
Yerel yönetimlerin her şekilde bu konuya dahil olduklarının bilincine varmaları sağlandı.
Ve gönüllülerin önemi, işbirliği önemi hiç yapılmıyordu.
Yani gönüllülerin önemi burada işbirliği. Evet.
Biz anlatamıyorduk bir türlü. Şimdi direkt baştan bu anlatılacak yani. Gönüllülerle çalışılmak zorunda.